Çiziyoruz.
Şimdi ikinizi de başlattım. Yani iki videoda hazır şu an.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Biz.
Bugün Ata ile beraber şey yapıyoruz.
Ben de Demir'le birlikte
Çi-
Bence <laughs> bence
çekiyorum.
Bugün arkadaşlar gö- Hayır.
gözleriniz açıldıktan sonra e, konuşursunuz. Şimdi yapacağımız...
Gözümüz kapalı resim çiziyoruz.
Evet.
İlk beş puanı alan kazanıyor.
Çöp adam. Çöp adam mı?
Önce çöp adam, evet.
Başlayalım mı?
üç, iki...
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Tamam, Atanın kanalına da.
Benim yorumlarım çok az. Biraz yorumları arttırabiliriz.
Yorum istiyorsun, tamam.
Başlayalım mı?
Bir dakika. üç, iki, bir, başla.
Yuvarlağımı çizdim. Sonra geldim. Geldim.
Çöp adam çiziyorsunuz şu an, evet.
Benimki iyi gidiyor mu?
İyi diye bir şey yok. Bu arada açmayacaksınız. Hemen ikinci karakteri söyleyeceğim. Onu çizeceksiniz, tamam mı?
Bitti.
Bitti mi? Atacığım kaleminin ucu basılı değilmiş.
Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı?
Yeniden çizer misin? At Hayır!
Benimki de bitti.
Ha Ata aç bir tane. Kaleminin ucu kapalıydı Ata.
Ya ben ne kadar da elsiz bir insanım.
Ya!
<laughs> Ata çizdiğini zannediyordu ama kalemin ucu kapalıydı.
<laughs> Ben kazandım ilk turu. <laughs>
Sen gözünü neden açtın söyler misin?
Hayır anne öyle yapmalıyız. Bir de benim şeyim bozuldu.
E yani.
Yine de kazandım. İlk, ilk tur benim.
Ya hayır ya.
Tamam, gerçekten komiksiniz.
Kalem hepsi senin suçun.
Evet, şimdi tekrar kapatıyorsunuz. Karakterinizi söyleyeceğim ve onu çizeceksiniz.
Bir dakika.
Sen onu yapabilmen çok zor işte. O yüzden neden açtın dedim.
Ha, tamam oldu.
Tamam. O zaman karakter söylüyorum neyi çizeceğinizi.
Bir dakika şimdi ne çizeceğim?
Hazır mısınız?
Hı.
Kalemin ucunun açık olduğundan emin ol Ata.
Doğru söylüyorsun.
Bu arada eminiz ki gözlerin tamamen kapalıymış. Evet, yani orada hiç problem yokmuş.
Hadi anne.
Evet, söylüyorum. Ee, isminizi yazmanızı istiyorum gözünüz kapalı. Hadi bakalım.
Ya zaten kötü yazıyorum. Bitti.
Oo muhteşem.
Evet, gayet iyi yazdın.
Ya hayır ya.
Demir'in harika el yazısı.
Ya bak D,
Mükemmel.
Lol lol lol.
bak M, I, R mükemmel de E ve D de batırmışım.
Atakaya ailesi coşun coşun.
Ne yazmış?
<laughs> Gayet güzel yazdı adını.
Ters yazmış.
Hayır, gayet iyi yazdı.
Hayır ya.
Evet, kapatıyorsunuz gözleri.
Atakaya ailesi.
Son. Son. Son karakter, bakalım ne, ne yapacaksınız?
Hayır anne iki, beş olan kazanıyor.
Hayır. Üç dedik. Üç dedik.
Hayır beş.
Demir. Üç dedik.
İki iki.
Demir'le, Demir'le annesinin challenge'ı gerçekten. Yani asla orta noktası yok çocuğun. Harbiden yok yani.
Anne beş puan olan kazanıyor.
Hayır.
Atakaya ailesi.
Üçte bitiyoruz. Üç karakterde. Bu sonuncu videonuz. Sonra açıp istediğinizi söylersiniz.
Seni mahvedeceğim.
Evet. <laughs> Söylüyorum.
Arkadaşlar bakın bu video bitsin, ben annemi denizde neler yapıyorum.
Aha, aynen aynen.
Çok sinirlendim.
Bakın bunu yaparsam lütfen bütün her şeyi yapıp abone olabilir misiniz?
Aynen aynen. Şu an bir bir bu arada. Evet, abone olun sonra. Şu an bire birsiniz bu arada. Son, son
Anne üç olan kazanıyor işte.
Hayır.
karakteri, son yapacağınız şeyi söylüyorum.
iki iki bu, bu turdan sonra gözüm biraz kaba şöyle.
Kapalı.
Kapattınız mı gözleri? Evet, üç, iki, bir.
Evet. Ne?
Ne çizeceğiz?
Ev çiziyorsunuz. Ev.
Evet.
Çatısı, pencereleri olan, dört duvarı olan bir ev çiziyorsunuz.
Ata gözlerin kapalı değil mi?
Evet.
Evet.
Bitti. Açıyorum. Eh, evet, olur.
<laughs>
Ee, kim kazandı?
Benimki daha iyi
Benimki
Bir şey
bence.
daha iyi bu ara.
söyleyeceğim. İkiniz de eşitsiniz bu yarışmada. Çünkü yani birinizin kapısı evin dışında, birinizin kapısı evin ortasında. Hale bak. Nasıl o kapıdan çıkacak insanlar? Ha?
Ya bir tur daha mı yapsak?
Hayır, gayet güzeldi.
Evet bence de.
Anne iki iki.
Şimdi iki dakika insanları kanalınıza e, davet edin bence. Ondan sonra da bunu bitirelim.
Çıkar şimdi.
Çıkartın. Evet, biraz yaklaşın birbirinize ki ikisini birden göreyim. Harika bir video çekiyorum bu arada. İki video <laughs> kamerayla.
Yuu.
Mük mük.
Yuu.
Anneye.
Ay, Aynen.
Anneye mi Demir?
Evet, çünkü üç olan kazanacak.
Bence harika bir etkinlikti.
Anne son ya hadi. Tamam tamam.
Hayır hayır.
Bence harika bir etkinlikti gerçekten.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Gözümüz açık ev çizelim.
Gözünüz açık ev çizeceksiniz.
Evet.
Ev, ev çizmeyi mi sevdiniz?
Saniye olsun buna.
Hoşunuza mı gitti ev çizmek?
Evet. Anne ama bunda saniye olsun ki zorlayıcı olsun biraz.
Yani saniye değil de bence şu an şeyi söyleyebilirsiniz. Bu aktiviteyi ne kadar sevdiğinizi görüyor olmak beni mutlu etti.
E, bence hayır, şöyle yapalım. Demir'in telefonunu verin. Şey, taktiklerimizi söyleyelim.
Taktiklerinizi al.
Evet. Benim taktiğim ne biliyor musunuz? Şimdi gözüm açık. Ben çok güzel ev yapıyorumdur. Yani o yüzden yüzde yüz ben kazanacağım. Ata ailesi için yorum, like, her şeyi atın lütfen. Teşekkürler. Seçil teyze.
Hazır mı? Tamam, şimdi gözünüz açık ev mi çiziyorsunuz?
Ağzıma bak. Evet, bir dakika.
İyi, hadi bakalım.
Yani yedinci dakikada bitiyor.
otuz saniye olsun.
Tamam, tamam. Haydi bismillah, bismillah.
O zaman hazır mısınız?
Hazırım.
üç, iki, bir. Lütfen kapısı yerinde olan bir ev çizer misiniz?
Hayır, yanlış çizdim.
Evet, saate bakıyoruz.
Dur.
Saati durduramam. Zaman akıyor. Zaman durduramam.
Benim kalemim çizmiyor.
Ha, yemin et.
Kapısı yerinde olan bir ev istiyorum. Son otuz saniye. Son yirmi saniye.
Ne alaka ya?
Son on beş saniye.
Bu ne?
Bitti dediğimde kalemleri bırakacaksınız. beş, dört, üç, iki, bir. Kalem bırak. Kalem bırak.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ikinizinkisi de çok güzel.
Ay.
Gerçekten ikinizinkine de bayıldım. Vallahi gerçekten ikinizden de böyle bir şey beklemiyordum. Ya harikasınız. Ay ben çok gurur duydum şu an ikinizle de.
O zaman o zaman şöyle bir şey.
Aynı planı yapmışız lan.
Harbi.
Evet, benzer yapmışsınız bir de gerçekten.
O zaman şöyle yapıyoruz. Herkes beni dinliyor değil mi şu an?
Yani muhtemelen dinliyorlar takipçileriniz sizi, herhalde öyledir.
Şu an, şu an ikimizin de şeyi çok güzel. Annem,
Evet.
Bence yorumlarda yazalım.
annem karar veremedi. Evet, yorumlarda belirtin hangisi daha güzel, yorumlara yazın.
Evet, yorumlarda belirtsinler.
En fazla yorum alan kazanıyor ve evet.
Short. Shorts'u da keselim.
Evet, shorts'ta da keselim bunu.
Tamam.
Ayrıca şunu söyleyeceğim. Kazanan kazanan şey alıyor, yani bir tane ödül alıyor. Ne yapıyor söyleyeyim mi? Kendi videosuna at. Ne bileyim ben mi kaybettim? At abi sen çok iyi oyuncusun. Ben bir öyle öyle. Bu da bir ceza.
Ha.
Kim kazanıyor yorumlarda belirtin. Hepsini seviyorum. Lütfen.
Evet.
Hoşçakalın.
Ceza olarak ne yapacağız biliyor musunuz?
Siz,
Ta açıklarda bizim tekneyle böyle böyle içeceğiz.
sizin tekneyle içeceğiz. Ben seni iterim sizin tekneden. Hadi öpüldünüz. Kapattım. Bye.
Hoşçakalın.